Günaydın herkese. Günaydın. Günaydın. Karanlıkta göremiyorsunuz onlar çünkü karanlık adamlar. Herkes sabah oldu.
Ekipler yıllardan şişman.
Ama bizim <laughs> keşke sabah olmasaydı, uyusaydık deriz biraz da. O da rahatsızdı, yol yorgunluğu daha çıkmadı. Herkes dökülüyor. Nerede bu gençlik? Ne oluyor bu gençliğe? Üstüne almıyorsun değil mi gençliği?
Yok üstüme alır.
<laughs>
Bana söylemedi. Gençlik uyuyor.
Bugün de bir sağ salim atlatalım da. Sonra Allah kerim. Ay. Günaydın.
Günaydın, merhaba.
Merhabalar, hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Burada da hep uyuyorum ama şimdi.
He?
Her çekimde uyuyorum diyor.
Ergani'de bir kahvaltı sabahı değil mi?
Ergani'de bir kahvaltı. Ergani kahvaltı. Sigara içelim. Hadi hocam ben sürüyorum, var mısın?
Ben onu içmem ona kadar.
Tamam, ben kadar içmem.
Ne yapmış be?
Ay, hepimiz yorgunuz.
Tamam. Abi ben zevk alıyorum, zevk, zevk.
Uykusuzuz. Şöyle bak ya. Ulan genç insanlar böyleyse ben ne yapayım, ben ne yapayım ya, ben ne yapayım?
Sana kaç saat uyku yetiyor? Yetmiyor.
<laughs> Ben dedim ki buradan İstanbul'a gitsek dedim ne yaparsın, uyu- uyur musun?
Hiç yetmiyor.
Hiç yol boyunca uyurum diyor İstanbul'a kadar.
Biz hiç uyuyamadık İsmail abi.
Ya biz de uyuyalım. Hiç uyuyamadık.
Daha, daha yirmi beş dakikamız varmış.
Ne fiyat verirlerse ben sana söyleyeyim.
Yani sigara içebiliyor muyuz?
Fiyatlarını hep koyarız.
Tamam, ben kostümlerimi hazırladım. Sigara içeriz o zaman.
Evet, içeriz.
Tamam.
Seyircimizi şöyle bir gösterelim.
Yok. Gerek yok.
Yok, ben göstermem.
Burada beni çekebilirsin ya.
Fotoğrafçıyı gösterebilirim ama Sayın abimizi. Geçen seneden tanışıyoruz. Fotoğrafçıyı da videoya çekerim böyle işte.
<laughs> Tamam.
<laughs> Niye abi ya?
Burnumu çekme bari ya.
Atta karın, yiğitte burun derler. <laughs>
Keşke bir çay olsa da içsek.
Abi mahremiyet bölgesindeyiz.
Yok be, mahrumiyet yok ki burada.
Abi ne bardak bulabildik ne çay kahve bulabildik. Hiçbir şey bulamadık.
Hiç sorma.
Neyse sabah biraz stresli de olsa iki seans bitti. Şimdi son seansımız var Ergani'de. Sonra buradan Hani'ye geçeceğiz.
Onun şarkısı vardı. Peşimden koşanlar nerede hani?
Lan nerede?
Sevgilim diyenler nerede hani? Hani? Ne çok söylüyordu.
Aynen. Bir de my honey var. Benim canım demek. İngilizce'de honey canım demek.
Bunun şarkısı var mı?
Vardır illaki canım çünkü. Canım diye Türkçe şarkı olduğuna göre.
Bu aşkın sonu.
Murat Hoca.
Sonra
Murat Hoca tanımadı sizi. İlk defa biri tanımadı.
kim tanımadı?
Hayır, görüntüden tanıyorum. Tabii ki ama şey diziyi bilmiyorum.
Niye tanımayabilirler insanlar yani benim öyle bir mecburiyeti yok insanların yani. <laughs> Allah Allah.
Çay içiyor musun?
Ben Murat efendim.
Memnun oldum, ben de Betül.
Bak şimdi tanışıyoruz artık.
Aynen. Çay içiyor musun?
Çay mı?
Hep bardak alalım.
Hayır demem, hayır demem.
İşte
Hadi görüşürüz. Biz çay içelim, sonra son seansa geçeceğiz. Sonra Hani'ye.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Kameraya konuşuyorum. Tek yani kendi kendime konuşmuyorum. <laughs>
Bir devlet yanı başındaki diğer devletin nesidir?
Efendim burası neresi? Hani. Hani'den Diyarbakır. Diyarbakır Hani'den günaydın efendim, günaydın. E, dün çekim yapamadım Ergani'de. Çok stresli bir gündü. Bugün çekmeye çalışacağım. Dün orada vasat bir otelde kaldık. Bugün daha da vasat bir otelde kaldık Hani'de gece. E, çünkü Hani'de başka bir otel yok. Otel de değil zaten burası bence de. Yani çok kötüydü yani. Penceresi minikti, ısıtması yoktu. Ee, öyle bir yerde kaldık. İşte bugün de oyunumuz var. Bakalım bugün neler göreceğiz. Yani dün çek, çekemedim yani. Çünkü çok yoğun ve stresli dediğim gibi. Bugün güzel geçerse, fırsatım olursa çekim yaparım. Bakacağız. Bu arada ay da güzel gözüküyor. Bakın ay. Ve çok soğuk. Geldi merkez. Uyandın mı Varis? Yolculuğu hatırlayacak mısın?
Nasıl?
Dünkü sabah yolculuğunu hatırlamıyordum. Bu sabah yolculuğunu hatırlayacağım mı?
Ee, bakacağız hocam arabaya.
<laughs>
<laughs>
Git. Git. Kapat. Ha ben de geldim, tamam.
Kim bekliyoruz?
Muhammed de geldi.
Barış mı yok?
He, varis yok.
Ben yok.
Ulan sırf dedi ki bak İsmail abi dedi ki sırf senin için.
Barış burada ya, Muhammed yok ya.
Varis dedi çok üşür dedi, ben önden gideyim de dedi arabayı ısıtayım dedi.
Allah razı olsun abi.
<laughs>
Ya dün akşam biz odadayız Muhammed'le.
He.
Yorgan ısıtmaya çalışıyoruz çünkü başka türlü ısınamayız, mümkün değil. Oda ısınmıyor.
Hı.
Girdik işte yorganın içine.
Montlarla yataydınız nasıl?
Montlarla yatarsak o zaman ısınamayız ki. Yani kalın ne kadar kalın olursak o kadar sıkıntı.
Hı.
İşte zar zor yorganı ısıttık, sabah bir kalktık. Yani elimi şöyle yorgandan şöyle çıkarttım, buz gibi.
<laughs>
Hiç çıkasım gelmedi. <laughs> Yorgan sırf sıcak.
İyi de
Şöyle parmağımı şöyle çıkartıyorum, buz gibi. Dedim ben buradan kalkmam.
Pencere açık uyuyordu.
kim?
Ay.
Yemin et.
Ha, uyuyabilirdi.
Hadi devam ederiz. Evet, kahvaltıya geldik. Abi ama dağlar, şu dağlar orman olsa böyle daha tatlı olacak ama çok çorak ya.
He? Abi niye ağaç ekmiyorlar hakikaten ya? Ne kafa meselesi.
Hocam sulamıyorlar.
Oğlum orayı...
Yok, çok su istemeyen ağaçlar var yani böyle bir iki sefer sudan sonra kendini zaten.
Burada ağaç yetişmiyor diye bir şey yoktur herhalde, bilmiyorum. Aynı karis. Niye lan dün aynı keriz okuyor bunlar.
Ein Karis.
Dün, dün diyor ki lan aynı, aynı keriz okuyorlar. Aynı karis. Aynı karis.
Garden.
Aynı karis, de, karis ne demek?
Bilmiyorum.
Aynı karis.
Ankara sorarız, gel içeride.
Ein Karis Garden.
Ayının karısı.
He?
Şirketin
Ayının karısı mı?
Kim dedi?
<laughs>
Sen mi dedin Muhammed?
Ayının karısı diyor.
Bir Türk vatandaşı olacak.
<laughs> Ama Türk olmuş işte. Tam. Türk vatandaşı olmuş tam yani işte.
Var sulu var sulu var sulu.
Muhammed şifreyi çözdü.
Vay.
Aynı karısı. Yani. Aynı karısı. Ne demek dedim? Muhammed diyor, ayının karısı.
Hayır işte.
Herkese günaydın beyler.
Günaydın günaydın.
Serpme kahvaltısı deyince akla Van gelir ama burası Diyarbakır, hani alın size serpme kahvaltı.
Şeker mi o?
Bir tane daha alayım. Şekerle öleceğim.
Abi her şey var ya. Şükürler olsun. Yani şey abi, yattığımız yer falan biraz şey mağara gibi olsa da Allah'a şükür yemekler iyi yani. Oradan kurtarıyoruz durumu.
Ben yemek resmi çekmiyorum abi. O yüzden bana sorma.
Kahvaltımızı ettik. Ettik ve şimdi salona geçeceğiz ama inşallah salon güzeldir. Vay, bisiklet de eski klasik.
Yoruldu bileklerim, al beni kıramam seni.
Hem Kemal abi, salon inşallah iyi bir salondur.
Valla iyiye benziyor. Şehrin yapısından şeyinden inşallah öyle.
Bu arada buranın Arapçadaki anlamı e, su kaynağı mıymış, neymiş, öyle bir şeymiş. Oh, çok güzel tatlı bir hava var. Ee, yani neydi? Hani. İşte imkan olsa da gezsem ama gezemiyorum ki. Hadi geçelim salona. Evet. Bugün iki seans oyun oynadık. Ve bugün üçüncü seans oyunumuz. Ve burası çarşamba pazarı. Burası bir çarşamba pazarı. <laughs>
Buyur beyim, şey var, e, kostüm var, her şey var. <clears throat> Sesim ben <laughs> Sesim de gitti.
Burada da pazarcı.
Ben de pazarcı.
Evet. Seyircimiz bugün seyircimiz bugün çok az. Hani hani neredesin? Hani de evet.
Hani nerede seyirci?
Hani ilçesinde, Diyarbakır'ın Hani ilçesinde hani seyirci. Nerede?
Soralım bakalım hani seyirci.
Böyle yani.
<laughs>
Bekliyoruz. Birazdan başlayacağız.
Ve oyun bitti. Yine toparlanıyoruz malzemeleri. Yola çıkıyoruz. Bismil'e doğru. Gördünüz. Ve bugün üç seans oyun oynadık. Hani'de yine yemekteyiz. Yine bir yemekteyiz. Yine bir yemekteyiz. Akşam yemeği. Sonra buradan yine yola çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Bismil.
Bismil yaşasın. Nereye gidiyormuşuz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismil.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok açım.
<laughs> Ben yemeğim gelene kadar ne yapıyorum? Sigara içmeye gidiyorum.
Sigara içmek zararlı.
Ne?
Kamu spotu. Sigara içmek zararlı.
Evet. Güzel bir yer. Fena değil. Evet. Müsaadenizle. Ben de sizi çekiyorum ama. <laughs> Sağ olsunlar. Böyle her yerde bir selam sabah alıyoruz. Anadolu'da böyle gittiğim yerlerde bir merhabayı eksik etmiyorlar. Kanalımın adı Murat Kocacık. Yani adım öyle. Geldiler sağ olsunlar. Aa dediler sen Haydar mısın? Ama artık Haydar eskide kaldı. İnşallah başka işler yapacağız işte bakalım. Hmm.
Murat abi pardon.
Hadi. Gel. Ama siz adınızı söylemiyorsunuz bana. Onların ağzı dili yok mu sen söylüyorsun?
Abi
Senin adın ne? Gamze. Senin?
abi sen böyle bir şey almıştın böyle hatırlıyorum ben.
Fatma Gül. Evet. Evet. Ne almıştım ben? Nasıl bir şeydi?
Bir tane e, kardeşin vardı.
He.
Onu alırdın makineye koyup.
Ha darbeli.
Tam koyup e, şey diyordu yapma.
He. Evet evet. Görüşürüz. Görüşürüz. Hı hı.
Siz de hoş geldiniz.
Oh, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir. Ben de çekiyorum bir yandan videoya.
Ben iyi yaptınız.
Mahsuru var mı?
Yok yok, masraf yok. O dizideki oynayan sizdiniz değil mi?
Evet.
Ben tanıdım da çocuklar çok benzetti. Bir emin olamadım. Siz burada ne yapıyorsunuz? Misafire mi geldiniz?
Ee, benim asıl işim tiyatro.
Evet.
Ee, biz geçen sene de Şırnak, Hakkari hep oralarda oyun oynadık. Dün Ergani'deydik. Bugün burada üç seans, üç seans oyunumuz vardı.
Ziyaret amaçlı. Ha,
Oyun oynadık. Bugün de Bismil'e yolculuk var akşam.
biz sizi Aşk Yeniden dizisinde
Öyle mi?
değil mi?
Ya.
Size söylememişlerdi.
Böyle canlı görmek biraz daha bir fotoğraf çekmek isterim.
Tabii tabii olur.
Bu çarşı.
Sizin isminiz neydi?
Yaren.
Yaren. Ben de Murat efendim.
Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Abi siz geldiniz.
Öyle mi?
Siz geldiniz.
Murat Kocacık.
Abi,
Ben gezdiğim yerleri böyle çekiyorum, hatıra olsun diye oraya atıyorum.
abi ben sizi ilk gördüm.
Bunlar benim kızlarım.
Dedim e, bu kesin odur.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Sizi rahatsız etmedik inşallah.
Abi oradaki
Yok, hiç rahatsız olmadım.
Instagram'a atsana.
çocuk Çinli mi gerçek?
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Senle Ayfer evlenmiştiniz.
Sağ olun. Efendim?
Senle Ayfer evlenmişti.
Ha, Gergedan Ayfer.
O, o küçük e, kızı e, para istemişti senden.
Ee, Evet evet. Ama şimdi o Ayfer bir zayıfladı, bir zayıfladı. Şimdi onun yanında ben şey gibi, fil gibi kalıyorum yani.
Ben de görüşürüz.
Görüşürüz. Benim yemeğim gelmiş mi ya? Arkadaş benim yemeğim gelmedi mi?
Sen al da gel.
Ha tamam. Anladım. Siz buralı mısınız? Öyle mi?
Diyarbakırlıyım.
Anladım.
Diyarbakırlıyız. Aslen Diyarbakırlıyım. Büyüme İstanbul.
Merkez mi?
Evet, merkez Diyarbakır.
İstanbul'da mı büyüdünüz?
İstanbul'da on üç yıl kaldım, büyüdüm.
İstanbul'da neredeydiniz?
Gazi Osman Paşa.
Gazi Osman Paşa'da. Hmm.
Tekstilciydim.
Tamam. Takip ederseniz atacağım zaten gidince İstanbul'a o zaman.
Aşk Yeniden, Aşk Yeniden daha da fe, final oldu mu?
Çocuklar
Aşk yönünden biteli yıllar oldu.
Ormana gitmiştiniz ve kaldım.
Yani. Tabii canım bak aşk.
üç, iki yaşında mıydı? Evet, bir yaşlarında falandı.
Ben hepsini izledim.
Sürekli izlerdim benim. Hep tek izliyordum, onu gördüm. Yeni Gelin'de de gördüm, doğru ya.
Evet, o güzel bir dizi. Benim de evet, Aşk Yayınları'nı ben de seviyordum.
Beğenerek izliyorduk gerçekten.
Abi,
Bakalım kısmet belki yeni projelerde.
gerçek Zeynep'in e, çocuğu mu?
He?
Küçük Selim. Gerçek Zeynep'in bebeği mi?
Yok, onlar hepsi rol gereği. Onun anası babası farklıydı yani. Yani öyle değil.
Biz onları çok seviyoruz.
Hı hı. Neyse.
El sallayın siz.
<laughs> Bana müsaade efendim.
Evet.
Ben de yemeğimi yiyeyim müsaadenizle.
Afiyet olsun.
Artık yemeğimizi yiyebiliriz efendim. Sonra duruma göre bakarız. Evet. Hani macerası burada biter. Murat Gül gider.
Bugün şöyle bir şey oldu. Teknik, yani Muhammed Teknik'te ışığı, müziği ve ışığı veriyor. Fakat bulunduğu yerden sahneyi hiç göremiyor. <coughs> Ama bir çözüm ürettiler. Anlatır mısınız bulduğunuz çözümü? Sahneyi göremiyordunuz. Nasıl yaptınız?
Sahneyi göremiyordum. Sahnenin arkasında reji vardı. Orada oturuyordum. Ee, şimdi bizim yürüyen, yürütücü yapımcı e, Mükremin abine e, telefonu verdim. Telefondan WhatsApp'tan görüntülü arama yaptı. E, oradan e, izledim.
Oyun boyunca WhatsApp, WhatsApp'tan sana naklen yayın yaptı.
Aynen. üç seans, üç saatlik e, görüntülü sohbet etmiş olduk.
beş gigabayt internet harcadılar.
<laughs> Yani WhatsApp'tan canlı yayın yaparaktan oradan sahneyi gördü. Böyle bir çözüm ürettik. Hedefimiz
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah diyelim, Bismillah diyelim.
Dışarıda bir resim.
Tabii, tabii.
Arkadaşlar bekliyor.
Ha öyle mi?
Evet, evet.
Tabii, tabii, tamam. Kamerayı sana teslim edeyim. Çekiyor şu anda.
Tamam. Bu da bizim minibüs. Murat Hoca'nın hayranları.
Dur ben onun yanına geçeceğim.
Sen geç geç oraya.
Çıkıyor mu?
Ha ha.
Ben de Suat'ım, gel kardeşim. Allah Allah, iki Suat böyle ha.
Hangisi Hasan'dı?
Hasan. Hasan nerede? Hasan bak orada. Hasan gelsene sen de.
Sen şimdi görüntüyü verdin değil mi?
Evet.
Yedi geldi Hasan oldu.
O zaman sen de gel.
Evet dikkat.
Çektin zaten, bir dakika.
Siz de gelin.
Sen de gel kadraja.
Ben de, ben de şöyle oturuyorum.
Tamam, ben de her zamanki gibi çeken arkadaşı çekiyorum. Aman lan, lan. Yanıyordun nasıl
Bir şey olmaz. Yaşar çekiyorsun.
Yaşar abi bu arkadaşı alsana, bu yazıyı da al.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, bir şey değil.
Dur ben bile benle dayımla şeyle çeker. Dayımla çek ha dayım. Gelin.
Yaşar abi poz ver.
Maşini poz.
Varis.
Hadi reis çek.
Gel gel. Sen cara içme, çok cara içme.
Bunu sin başı Nur veşir olmayı.
Tamamdır.
Evet. Merhaba hocam. Tamam. Tamam. Teşekkür ettik.
Ama bir berşeva.
Hani, hani hatıra?
Hani hatıra?
Her şey gönlünüzce olsun.
Telefonu alın onlara gönderin ha.
Abi.
Bu da bizim Japon.
Allah yolunuzu açık etsin. Abi, gençlik. Allah yolunuzu açık etsin.
Teşekkür ederiz abi her şey için. Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz abi her şey için.
Teşekkürler, şeref verdiniz. Gene bekleriz.
Olsun, tekrar bekleriz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Ben bunları hatıra olsun diye çekiyorum, sonra YouTube'a atıyorum. Sakıncası var mı?
Yok, sakıncası yok.
Tamamdır, tamamdır. Hadi Varis görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz.
Varis görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Bir buçuk saat sonra Bismillah.
Evet, ben uyku moduna geçiyorum. Ee, Bismillah gelince bana e, haber verirsiniz. Varis, bana eşlik eder misin uykuda?
Eşlik ederim.
<laughs>
Rüyamızda bir seans var.
Ah! Haydi görüşürüz.